Hayatı boyunca yıkanmayan kral. Daha önce hayatı boyunca banyo yapmak istemeyen bir kral olduğunu duymuş muydunuz? Hadi siz kanala abone olurken ben de bu kralın kim olduğunu anlatmaya başlayayım. Soylular arasında on yedinci yüzyıldaki hakim inanış, suyun, hastalıkların yayılmasına neden olduğuydu. Bu sebeple ne kadar az banyo yapılırsa hastalıklardan o kadar fazla korunulacağı düşünülüyordu. on yedinci yüzyılda Fransa'da hüküm süren Kral on dördüncü Louis de hayatı boyunca sadece üç sefer banyo yapmış. Kral yıkanmadığından çok ciddi şekilde kokuyordu ve buna bir çare arayan saray görevlileri çözümü parfümlerde buldu. Saray çiçek yapraklarıyla dolduruluyordu. Mobilyalara ve gelen konukların üzerine parfüm püskürtülüyordu. Bu şekilde saraydaki kötü koku bastırılmaya çalışılıyordu. Lüks ve eğlenceye düşkünlüğü ile bilinen Kral Louis, muazzam paralar harcayıp Versailles Sarayı'nı yaptırmış ve bu saray bugünün rakamları iki milyar dolara mal olmuştu. Günümüzde Kral Louis, tarihin en pis kokan hükümdarlarından biri olarak anılıyor. Peki sizin düşünceleriniz neler?